Heh, tamam.
Başlıyor mu?
Başla.
Şimdi Çıkak Murat Köyü'ne gitti.
Tamam.
Murat Köyü'nden döndü gerisin geri. Baba selamünaleyküm, kolay gelsin dedi. Ben tahtaları görünce adam bu tahtalar ne dedi. Dedim beyefendi bir kavurmalık bekliyoruz dedim o akşama dedi. Ne kavurmalık dedi. İsmini söyleyemem sana. Yakalamayın dedim. İyi. Şimdi ben dedi adam Taşköprü kaymakamıyım dedi. Kaymakamıyım deyince benim jeton düştü, atladık kıyıdan aşağı. Selamünaleyküm, aleyküm selam. Evladım memleketimize geldiğin için şeref verin bana sen diye akşama.
Eh, kucaklar.
Şimdi sonra kaymakam bey dedim. Biz fakir zümreyiz burada dedim. Niye gittin o köye sen dedim. O köyde tilkiler nöbet bekliyor ya dedim. Bir kazanın kaymakamı ne aradın orada sen dedim. Arkadaş meznek arkadaşıydı. Onun evine bakmaya gittim dedi. Güzel kabul ettim dedim. Ev boş, kimse yok. Hangisi ev onun dedi. Kiremit olan ev onun. İyi. Şimdi kaymakam dedim. Cahilim dedim. Ben gurbet görmedim bak. Hoşuma gittin dedim. Bir teklifim var sana dedim. Hoşuma gitmeyen misafire hadi güle güle Allah selamet versin derim. Hoşuma giden misafire buyurun derim dedim. Sana ben bir fakir çay yapmak istedim. Var mı çayın dedi bana. Ya kaymakam ben sana yetim çay bulurum ben dedim şimdi.
Bak şimdi.
Adamın çektik pikaba bindik evin nerede şurada. Geldi pikabı dayadı. Ben öyle size düştüm onun. Buyurun buyurun buyurun. Adam şuraya yanına geldi. Ninenin ellerini öptü. Maşallah ne güzel evleriniz var dedi. Ya ne de güzel olsun kavşak bina. Kaymakam verdim ben şimdi. Kavşak bina. İyi. Hemen ama baba dedi bizi çok tutma dedi. Benim gezeceğim yer çok. Kaymakam ver dedim. Misafire hane zabının hizmeti biter. Misafirin hane zabından hizmet bitince misafir hane zabından müsaade ister dedim ben şimdi. Şimdi çaylar yaptım ben dedim. Açık yemek yediler böyle acıkmışlar emme. Çayı koydum emme. Amca dedi ne güzel çay yapmışsın dedi. Ha dedi şimdi adam. Şimdi yeşil katlara iniyorsun taş köprüye, ben adam sepetliyor. Yeşil katlar yeni devam ediyor.
He. O adam.
Yok.
Neyse sonra
Şey, odacısı.
o da değil. Sonra kaymakam bey dedim. Cebimizde harçlık buluyoruz, araba bulamıyoruz dedim. Araba buluyoruz, hastane kapılarına sümük çekiyoruz dedim.
Para yok.
Met etmeyin dedim, mahrumiyet bölgesine dedim, gördüm dedim, bak dedim. Makamına düşersen beni darıldırarak çıkarır, göndersen boynumu öyle çıkarın kapından dedim.
Hangi saatte düşersen düş, benim kapım açık sana dedi. Biz zaman bulduk. Nineme biraz terekmek yaptım ben. Yeşil kartı götürene, bizim Ali'ye götürün, bizim bir anı var şeyde, vergi dairesinde. Ekmeği. Onun kapısına vardım.
Yok.
Yok, yok adam apartmanda dedi, kardeş onlar Ankara'ya gittiler. İyi. Kent elimde ya sokağa haber geliyorum, yeşil kartı verin rast geldim. Mustafa şu kenti alır mısın? Alman dedi. Mustafa al şu kenti alma. Mustafa kenti al alma. Tamam abi dedi. Şimdi kaymakamın da bu kör kalan kör kalan yazı yok ya. Şimdi aşağıdan çıktım. İki kişi oturuyor kaymakam odası hangisi oluyor dedi. Ne yapacağım dedi birisi kaymakam dedi bana. Bana bak dedim. Ya burada oturan kaymakam hepimizin babası dedim ben şimdi. Çok konuşma dedim şimdi. Sırtında bir palto gözlük gözlük. Ben de arasına adam siktir oldu gitti.
<laughs>
Ben kapıdan <laughs> çenteye koydum şöyle. Biri daha oturuyor. Dayı evladım daha oturuyor mu dedi ben. Ne diyeyim? Ölülüğün koru dedim ben şimdi. Pıramak'tan Cemil Aslan kaymakam bir de senden göz çekmiş bu işte falan dedi. Kaymakam dışarıdaki adam beni hırpalayanı duymuş içeride. Kapıyı çaldık. Girdim adam telefonun biri kulağında, biri parmağının telefonunda. Mesai saati değil. Bende de düşüncesizlik var ya, köylü. Ne oturdum oraya. Telefonları koydu. Bastı bana bir kayfa geldi. Ama masanın altına giriyorum sanıyorum ben. Çünkü mesai saati geldi.
Evet.
Ali.
İş saati.
Amca dedi, biliyoruz hizmetini dedi. Parmağını bastı zile. Avra sattım bak.
Hani
Yakayı paçayı düzeltmiş askeriye gibi esası.
sana şey vermiyordu ya.
Amına koyduğum dedim, beni böyle atar mısın? Kendi kendime atar mısın beni? Vallahi parmaklarımı gözlerine takarım, amcanın hemen yap, derhal falan dedi. Derhal. Şimdi bizim dosyalar aldı koltuğuna. Sen dedi diğer bilmiyorsun dedi. İki dedi, vekil verir misin bana dedi. Verin dedim. Kimi verirsin? Dairede Ali Koç, onu verin. Ne biliyorsun Ali Koç'u dedi. Ulan sen de köylüsün, hepsini sen biliyorsun dedim ben şimdi. Adam bana koydu benim yeşil kartı. Allah razı olsun kaymakama. Kaymakam birinci adamıydı, gitmiş adam tam nefsiyede şimdi.
<laughs>
Buradaki kaymak.
Gitti. Nerelisin dedim, Trabzonluyum dedi.
Trabzonların çoğu iyisi merttir ya.
Ya.
Bitti mi?
Yok artık, yok abi.
Ama şeyi anlatmadın ki polis amca. O kebap işini.
Ha?
Köstebekleri kebap yapıyormuşsun yani.
Bitmedi mi köstebek?
Ona anlatmadın ki köstebeğe.
Tutamadı ki de. İyi tutamadı ki orada.
Anlatmadın mı köstebeğe mesela kaymakama bu köstebek yakalıyordum filan.
Kaymakam artık gitti, köstebeğe beklemedi oğlum.
Tutamadı şey <laughs> kebabı.
O gün sizin suyun şeyine gelmişler, köyde kimse mi yoktu, hiçbir çıkan olmamış galiba.
He. Kim var ki zaten insan olmayınca?
Anladın mı?
Yani kebap gitti, kebap işi bitti.
Kebap işi bitti yok.
<laughs> Tutamadı.
Köstebeğe kebap yapamadı ya kaymakama.
Tutamadı. <laughs> Tamam, kapat.
Yok. Kapat.
<laughs>